Meditasyona başlarken kendi isminizi ekleyerek yatmadan önce veya sabahın ilk ışıklarıyla uyandığınızda ve yüksek sesle yapmalısınız. Kendini geri isteme duası. Bu meditasyonu gözleriniz kapalı, rahat edeceğiniz bir pozisyonda oturarak ya da uzanarak yapabilirsiniz. Ben, fiziksel bir insan odağı olarak tüm boyutlarda bulunan geçmiş, şimdi ve gelecekte var olan tüm zaman ve mekan çerçeveleri içindeki her tür ve form içinde olan ve ancak şu anda benim yüksek iyiliğim adına artık hiçbir yararı bulunmayan tüm anlaşmalarımı iptal ediyorum ve terk ediyorum. Ve şu anda bu anlaşmalara taraf olan tüm varlıkların artık durmasını, benim enerji alanımdan derhal ve sonsuza kadar çıkmalarını ve yapılan bu yeni anlaşma nedeniyle beni kontrol altında tutan tüm enerjilerini de kendileriyle birlikte alıp götürmelerini istiyorum. Şimdi kaynağa ait olan yüce ve ilahi varlıkların gelmesini ve ilahi amaca hizmet etmemeleri nedeniyle bozulan anlaşmalarla onlara bağlı tüm kontrol enerjilerinin benden ayrılışlarını kontrol ederek bu çözülme işlemine tanık olmalarını talep ediyorum. Ve oluyorlar da. Şu anda spiritüel, fiziksel, zihinsel, duygusal benliklerimle birlikte tüm diğer benlerimi de ilahi sevgi idrakinin yüksek spiritüel titreşimlerine adıyorum.
Şu anda yaşamımı, işimi, çevremi, ilahi sevginin idrakine adıyorum. Kendimi ve bütün benliklerimi, kendi yüksek gücümü ve titreşimsel yoldaki üstadlığımı, kendi adıma ve etkilediğim dünyanın tamamı adına geri kazanmaya adıyorum. Şu anda ilahi sevgi idrakinden ve kendi yüksek benliğimden kendime adamış olduğum bu yüksek amaca paralel olarak yaşamımda gerekli değişiklikleri yapmalarını istiyor ve tüm yüce ilahi varlıklardan buna da tanıklık yapmalarını talep ediyorum. Ve oluyorlar da. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve mekan çerçeveleri içinde var olduğum tüm boyutlar içindeki bütün değişik benler, sizleri o sınırlayıcı anlaşmalar içinde yer almış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Kendimi ve tüm benliklerimi bana verilmiş olan gerçek ilahi gücün bilgi ve anlayışını fark etmemiş olmaktan dolayı bağışlıyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve uzay çerçeveleri içinde var olan ve sınırlayıcı anlaşmalara taraf olan tüm varlıklar ve deneyimler, sizi sevgi ve şefkatle bağışlıyorum. Sizi beni sınırlayıp kontrol altında tutarak kendi gücünüzü arttırabileceğinize inanmış olmanızdan dolayı bağışlıyorum.
Şu anda hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Şimdi kendi yüksek benliklerimize yükseltildik. İlahi altın sarısı ve beyaz karışımı ışıkla doldurulduk ve sarmalandık. İlahi altın sarısı ve beyaz karışımı ışıkla doldurulduk ve sarmalandık. Sınırlayıcı ve kontrol edici tüm anlaşmalar ve bağlantılar şu anda serbest kaldı. Hiçbir kordon, hiçbir bağ yok aramızda. Daha önce bize bağlanmış olan korku, sancı ve öfkelerin tümü serbest bırakıldı ve şifa buldu. Şimdi ilahi kaynağın en yüce ulu varlıklarını bir zamanlar benim olan enerji ve gücün var oldukları tüm kaynaklardan en saf halleriyle bana tekrar geri dönüşüne tanıklık etmeleri ve yönlendirmeleri için çağırıyorum. Bu yüce varlıklardan benim gücümü ve enerjimi kendi menfaatleri için kullanan tüm kanalları silmelerini tamamen ve sonsuza kadar ortadan kaldırmalarını talep ediyorum. İlahi korunma talep ediyor ve yüce tanıklıklarını diliyorum. Ve oluyor da. Şimdi yüce ve ulu varlıklardan benimle kalarak tüm yaralarımı, berelerimi ve gözyaşlarımı tedavi etmelerini ve bundan böyle ilahi arzunun dışında işler yapmaktan beni korumak amacıyla beni ters etkilerin tümünden korumalarını istiyorum.
Ve koruyorlar da. Ben özgürüm. Evet, sonunda olması gerektiği gibi ben özgürüm. Bu şifayı bulabilmem ve yükselebilmem için bana yardım eden ve bu yolda rehberlik eden ve edecek bulunan tüm ilahi varlıklara, meleklere, yükselmiş üstadlara, tüm yüce amaçlı ulu varlıklara, diğer tüm varlıklara, ruhlara ya da enerjilere şükranlarımı sunarım. İyileşmeme göstermiş olduğunuz sevgi dolu ilgiye layık olacağım. Sizlere müteşekkirim. Bu işlemi bitirdiğinizde eğer kendinizi temizlenmiş hissetmiyorsanız, lütfen tekrar tüm hislerinizle ve yüksek sesle okuyun. Emin olamazsanız tekrar edin. Ta ki içinizde o ferahlığı hissedene kadar. Bu dua en çok yüksek sesle okunduğunda güçlüdür. Kelimeler en yüksek sevgi ve şifa enerjisiyle kodlanmıştır. Böylelikle beden sistemi içinde her birey kendi yüksek benliğinden alacağı miktardaki şifa enerjisinin yardımıyla fiziksel, duygusal ve zihinsel sağlığına geri kavuşacaktır. Eğer genişlemenize hiçbir yarar sağlamayan inanç sistemlerine sahipseniz, bunları terk etmeye artık hazırsınız. Kendi yaşamınızı kurmaya ve onun sorumluluğunu üstlenmeye hazırsınız. Farkında olduğunuz ya da olmadığınız seviyelerde kurban, günahkar, suçluluk gibi duyguların güç kontrolleri altındaysanız, o zaman lütfen bu duayı tüm içten duygularınızın eşliğinde ve yüksek sesle söyleyin. Kendinize izin verin, bırakın gitsinler. Sizler mükemmel varlıklarsınız. Kendinize bu temizlik duası için zaman ve mekan ayırın. Yalnız olabileceğiniz gibi her şeyinizi paylaşabileceğiniz dürüst bir arkadaşınız ile birlikte de olabilirsiniz.
Size iki saat gerek. Duayı okumak için ve sonrasında gözlerinizi kapatıp dinlenmek için. Uyuyabilirsiniz, kestirebilirsiniz. Yeter ki meleklere temizleme işlemini yapabileceğiniz süreyi verin. Bu gündüz de yapılabilir ama gece uykudan önce olması daha iyi olur. Böylece ilahi varlıklar temizlik işlemine gece boyu devam edebilirler. Kelimeleri söylerken nefes almaya ve aktif olarak duyguları serbest bırakmaya özen gösterin. Kelimelerle kodlanmış bulunan şifa enerjisi size yardım edecektir. Eğer güçlü duygulara kapılırsanız korkmayın. Bırakın içinizden aksınlar ki serbest kalabilsinler. Onları nefesle dışarı bırakın. İçinizde yükselen enerjileri tepe çakranızdan da serbest bırakabilirsiniz. Etkileri hemen ortaya çıkacaktır. En geç dört hafta içinde de tamamen temizleneceksiniz. Farkındalığınızın önünde ya da hemen arkasında o durmadan tekrarlanan endişeler gidecek. Yerlerini iç barışı ve huzuru alacak. Sizin yaşamınızda hiçbir pozitif amacı olmayan ilişkiler çözülüp bitecek. Zihninizin içinde yer alan iç konuşmalar daha barışçıl ve sevgi dolu olacak. Farkındalığınız ve anlayışınız sadece spiritüel alanla sınırlı kalmayıp her alanda yükselecek. Daha yüksek sevgi, mutluluk, uyum ve barış amaçlı duygularla dolacaksınız. Genel olarak yaşam algılamanız gelişecek. Ruh kaynağının engin denizinde bulunan bireysel bir ruh olarak kendi hakkınızı ve gücünüzü geri istemek en doğal hakkınız. Bunu asla unutmayın. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.